Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere tığ oyasından güzel bir modelin yapılışını paylaşacağım. Hemen ipimi parmağıma doladım. Birinci zürafanın içine tığımı batıyorum. İkisini birlikte çektim. Bir tane zincir yapıyorum. İpimi uzatıyorum. Şu şekilde örümcek yaptım. Tekrar bir tane zincir yapıyorum. bir, iki, üç tane tığıma ipimi doladım. Üçüncü zürafaya bir, iki, üçüncü zürafaya battım. Bir tanesini çektim. Diğerlerini hep ikişer ikişer çekiyorum. Bir tane zincir yapıyorum. İçine altı tane sık iğne ile dolduracağım. altı tane sık iğne yaptım. Hemen bir sonraki zürafanın içine batarak birleştiriyorum. Dilerseniz aynı zürafanın içine de batarak yapabilirsiniz. Şimdi altı veya yedi tane zincir yapıyorum. Çevirdim, ipimi doladım. bir, iki, üçüncüye batarak bir tanesini çekiyorum. İkisini ve diğer ikisini çektim. Tekrar iki tane zincir yaptım. Tekrar ipimi doladım. Sondaki yere batıyorum. Bir tanesini çekiyorum. İkisini ve diğer ikisini çektim. Tekrar altı yedi tane zincir yapıyorum.
İpimi doluyorum. Bu defa zincirin üzerine. Bir tanesini çektim. Diğer ikisini çekiyorum. Tekrar iki tane zincir yaptım. Hemen zincirin ortasına batarak bir tanesini, diğerlerini de ikişer ikişer çektim. Şu şekilde oldu arkadaşlar. Bir tane zincir yapıyorum. Hemen örümcek yapıyorum. Tekrar bir tane zincir yaptım. bir, iki, üç. Üçüncü zürafaya battım arkadaşlar. Tekrar bir tane zincir yapıyorum. Örümcek yapıyorum. Bir tane zincir. İpimi üç tane doladım. bir, iki, üçüncü zürafanın içine batıyorum. Bir tanesini çektim. Diğerlerini hep ikişer ikişer çekiyorum. Bir tane zincir yaptım. Şimdi altı tane sık iğne yapıyoruz. Bir sonraki zürafaya batarak birleştiriyorum. Tekrar altı yedi tane zincir yapıyorum. İpimi doladım. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Bir tanesini çektim. İkisini ve ikisini çektim tekrar. İki tane zincir yapıyorum. Doladım. Şu şekilde bir tanesini çekiyorum. İkisini ve diğer ikisini çekiyorum. Tekrar altı yedi tane zincir yapıyorum.
İpimi doladım. Şu kısma batıyorum. Bir tanesini, ikisini ve diğer ikisini çekiyorum. İki tane zincir yaptım. Doladım. Hemen zincirin ortasına batıyorum. Bir tanesini ve diğerlerini iki iki çekiyorum. Bir tane zincir yaptım. Örümcek yapıyoruz. Tekrar bir tane zincir yaptım. bir, iki, üç. Üçüncü zürafanın içine batıyorum. Bu şekilde diğer e, tamamlayacağım yeşil kısmını. Daha sonra da üst kısmını yapacağız. Yeşil kısmını tamamladık arkadaşlar. Şimdi üst kısmını yapacağız. Hemen ipimi parmağıma doladım. Şu kısımdan içine batıyorum. üç tane zincir yapıyorum. İpimi doladım. Bir tanesini çektim. İkisini ve diğer ikisini çekiyorum. Tekrar ipimi doluyorum. Bir tanesini, diğerlerini hep ikişer ikişer çekiyorum. Tekrar ipimi doluyorum. bir, iki, üç tane dolayarak battım. Kenardaki zincirleri de sayarsak altı tane, beş tane olacak arkadaşlar. Şimdi üç tane zincir yapıyorum. üç tane zincirimi yaptım. Tekrar battım. Bu sefer dolamadan battım arkadaşlar. Şu şekilde. Diğerini yapmak için geç, geçtim hemen zincir yapmadan. üç tane zincir yapıyorum. İpimi doladım.
bir. Tekrar doladım. iki. Tekrar doluyorum. üç tane dolayarak yaptım. Şimdi üç tane zincir yapıyorum. üç tane zinciri yaptım. Hemen batıyorum. İkisini birlikte çektim. Tekrar üç tane zincir yapıyorum. İpimi doladım. Tekrar doluyorum. Tekrar doladım. üç oldu. Şimdi üç tane zincir yapıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Zincir yapmadan. Şimdi üç tane zincir yapıyorum. İpimi doladım. İkinci kez doladım. Üçüncü kez doladım. Şimdi üç tane zincir yaptım. Aynı yere tekrar batıyorum. Daha düzgün durması için zincirin üzerine batıyorum. Bir tane zincir yapıyorum ve iplerimi koparıyorum. İkincisini yapmak için krem rengi ipimi aldım. Hemen başlıyorum. Karenin içine battım. Hemen üç tane zincir yapıyorum. İpimi doladım.
İkinci kez doladım. Üçüncü kez doladım. Şimdi üç tane zincir yapıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Birinci yaprağım tamamlanmış oldu. Bir sonraki karenin içine zincir yapmadan geçiyorum. üç tane zincir yapıyorum. Tekrar doluyorum. İkinci kez doladım. Üçüncü kez doladım. üç tane zincir yapıyorum. Şu şekilde. İkinci yaprağım da tamam oldu. Tekrar üç tane zincir yaptım. Doladım. bir, iki, üç. üç tane dolayarak yaptım arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç tane zincir yapıyorum. Tekrar aynı yere dolamadan batıyorum. Üçüncü yaprağım da tamam oldu. Bir sonrakine geçiyorum. bir, iki, üç. üç tane zincir yaptım. Doladım. bir, iki, üç. üç tane oldu. bir, iki, üç. Şimdi üç tane zincir yapıyorum. üç tane zincir yaptım. Zincirin üzerine batarak sabitliyorum. Bir tane zincir yapıyorum ve ipimi koparıyorum. Diğer ikisini de bu şekilde yaparak hazırlayacağım arkadaşlar. Modelimiz tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.